Peki ne oldu şimdi? Ben buraya geldim. Bu kahveyi içtik. Tamam, çorbayı da içtik. Şimdi bak bir takım kıyafet daha çıktı, gördün mü? Çorap, don, üst, şort derken haydi sepete. Kısır döngüye girdim anlayacağınız. Kahvemi de içtim. Birazdan gidip ütüme devam etmem gerekiyor. Yemin ederim hayatı yetmiş iki saat yaşıyorum. Yani sadece ev işiyle uğraşmıyorum. Bakın sosyalleşebiliyorum da. Çat gittiğimde işime geri dönüyorum. Ne kadar hızlı bir adam ben ya. Evet, kaldığım yere geri olsun deriz. Sabah altıda kalkmam lazım. İşe gitmem gerekiyor. Anca işim bitti. İşten geldim geleli daha doğru düzgün hiç oturmadım bile. Her gün işten gelip sadece evin işini yapıyorum. Hiç kendim oturamadan sabah tekrar işe gidiyorum. Ütü bitmedi. Baktım iki sepet daha ütü var. Beyazları kurutma makinesine atmadım. İçeriye çamaşırlığa astım. Ve sepetin içi daha yıkanacak renkli dolu. Yani anlayacağınız bunalımdayım. Allah bana yardım etsin. Ya hiç başından kalkmadan şu ütüyle çamaşırı bir an önce bitirip kaldırmak istiyorum ki birikmesin artık. Ve o arada soyunma odasına baktım ki gömlekler falan birbirine girmiş. Şimdi eksikler var, onları tamamlamam lazım. Giymediklerimi çıkartmam lazım. Orayı bir düzenlemem lazım. Anlayacağınız yarın gene bana iş göründü. Oh. Bari yat.
Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş. Ben أنا عشت فيها قرب فرحة حلمت بيها، ده اللي بيه حلو عمري، ده اللي.
Evet, Kadir gene duramadı. Kendine gene bir tadilat çıkardı. Şuradaki çeşmeleri söktürdüm. Bu karşıdaki duvara taktırdım. Burayı şimdi köy çeşmesi gibi yapıyorum. Ondan sonra şu ara boşluklar vardı ya hepinizin nefret ettiği. O ara boşluklar olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü orası yağmur gideri. Ama onların içleri böyle kara sıvaydı. Yarın onlar boyanacak. Böyle bembeyaz olacak. Kubilay Bey ta İngiltere'den benim musluklarımla ilgilendi bugün tek tek. Yarın da boyası yapılacak. Buraya bir de mermerden Kadir Ezildi hayratı yazdıracağım. Burayı böyle bir köy çeşmesi yapacağım. Kırcaali ile Vardar arası, sağ sekiz sırası Yusuf'um. Bak. Dün bir sepet beyaz yıkadım. İki sepet ütü yaptım. Henüz bir sepet daha ütüm var. Bak bunlar da yıkanacak renkli çamaşırlar. Gördünüz mü?
Bana diyeceksiniz ki Kadir Bey mahallenin çamaşırlarını siz mi yıkıyorsunuz? Mahalleninkini yıkasaydım en azından parayla yıkardım ve köşeyi dönerdim. Çamaşırcı Nazife'den bir farkım yok. Şimdi onları makineye atacağım. Hamamımı bir güzel bir kremleyeceğim, camını, yerini bir sileceğim, şu musluklarımı bir ovacağım, şöyle bir banyomu bir temizleyeyim. Terası güzel çamaşır suyuyla yıkadım, temizledim. Yarın sanki boyamaya gelmeyeceklermiş gibi. Bu arada tıraşta oldum, geldim, duşta aldım, pırıl pırılım. Şimdi işlerimi halledeceğim, sonra bir çay koyarım, bir çay içerim. Kadir ezili değilen hamarat benim benim. Kim ne derse desin arkadaş, temizlikte üstüme tanımıyorum. Vallahi billahi bu nasıl delice bir temizliktir. Bu nasıl bir böyle iştahlı bir temizliktir. Ya Rabbi, ayna kimin parlatmışım bak sabunluklarımın üstünü bile. Camlarımı ovalamışım parlatıcılarla, krem temizleyicilerle. Ya her gün yıkandığım banyo. Maşallah subhanallah, giderine bak, yemin ediyorum tıraş bıçağını al üstünde tıraş ol. Klozetimin içi her kenarlarını. Yerini ovalamışım iki kere, ondan sonra kurulamışım, mis gibi olmuş. Bak şöyle yıkayayım da parlasın. Oh, şimdi kendime geldim. Yarın yine terasta tadilat var. Biraz psikolojim bozuk, biliyorsunuz ki evde usta olduğu zaman ben cinleniyorum ama evim neyse ki toplu. Son çamaşırlarımı da makineye atayım. Yarın inşallah bütün işim bitecek ama evim genel olarak temiz tabii ki de. Şöyle bir üstün körü silelim. Şimdi bir çay demleyeyim, kendime geleyim. Ele hoş, ele hoş. Tam dün kendimce bir diyet kararı almıştım. Ta ki pastanenin önünden geçene kadar. Bu sene annem aşure yapmadı. Daha doğrusu nişan telaşından yapamadık. Bana küçük bir tencere pişirdi sadece. O yüzden ben de pastaneden kendime aşure aldım. Aşureyi görünce canım traliçe çekti. Bir tane traliçe aldım. Sonra dedim ki bir tane de profiterol alayım. E bir de kazandibi alayım dedim. Onun üstüne komşumuz da muhallebi göndermiş. Oh Allah işte. Ama bir şey diyeceğim. Şu yediklerimi çok diye görmeyin. Bakın banyo yıkadım. Daha çamaşır yıkıyorum. Ütü yapacağım. Yarın ustalar gelecek, boya yapacaklar. Temizlik yapacağım. Yani bu araba da benzinle çalışıyor. İyi gidi kızım.